Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen video çekiyorum çünkü çok sabırsızlıyım. Bana bugün arkadaşlar, ben görev yapıyordum. Şuralardan görev yapıyordum. Bir tane sadece bıraktım. Arkadaşımla yapıyordum onu da. Oyundan çıktı tam o zaman. Sonra arkadaşlar şu savaş kutusu, büyük kutu açtım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Sonra mega kutuyu açtım, 8 yazdı. Arkadaşlar sonra bir baktım, çıldırdım. Sonra da arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Dua ettim inşallah güzel bir şey çıkar diye ama çıkmadı maalesef. Rosa çıktı ilk önce. Sonra Carl çıktı. Sonra Mr. P çıktı arkadaşlar. Sesini dinleyin. Evet arkadaşlar, tamı tamına dediğim gibi bana 8 yazdı mega kutudan. Ama açıkçası Mr. P'nin çıktığına pek sevinmedim. Çünkü benim yeni hesabımda var. Yani. Şimdi sizlerle birlikte şey yapacağız. Maç atacağız. Bu arada arkadaşlar şu anda market çok fena dolu. Çok fena özel teklifler falan var. Özel teklif pek olmayabilir ama yani çok fena şeyler var. Haberiniz olsun. Ve isterseniz oyuna gelin çünkü almayanları söylüyorum. Alanlar zaten biliyordur. Supercell oyuna 13. gün hediye veriyor ya. Evet arkadaşlar, hediye veriyor 13. gün. İşte 13. gün şu bro verdi. Arkadaşlar şu bro verdi. Herkes ücretsiz olarak. Yani bilmeyenler varsa şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar daha çok şey gelmesini istiyorsanız Brawl Stars videosu ya da Mini World olur. Sonra Among Us olur. Siz yorumlara yazın, ben çekerim. Arkadaşlar ama like atın, like atın. Like atmazsanız maalesef gelmez. Arkadaşlar isterseniz benden Hello Neighbor bile isteyebilirsiniz. Ben de Hello Neighbor oynayabilirim. Ama bilgisayardan ancak. O yüzden zor çekerim yani. Yorumlara yazın hangi oyunu istiyorsanız. Ama cevap veremeyeceğim. Kalp atarım ancak. Çünkü babam kızıyor. Maalesef o yüzden cevaplayamayacağım. Ama kalp atarım, merak etmeyin. Yorum yazana kalp atıyorum. Arkadaşlar gazı öldüm, görüyor musunuz? Hadi onu öl versen.
Arkadaşlar ana ekrana indim. Yanlışlıkla, çok özür dilerim. Çok özür diliyorum. Kaç dakika olmuş bu arada? Tamam arkadaşlar. Sizlerle birlikte görev mi yapalım sence ya? Arkadaşlar görev mi yapalım? Şimdi görev yapsak, şunu yapsak. Bir takım gerek. Arkadaşlar ya, neyse. Ben direkt şey yapayım. Direkt oynayayım. Bence en iyisi. Arkadaşlar bu arada Mobizen'i ne yaptın? Ne ettin dersiniz. Mobizen yani silmeyin sakın şarjınızı yiyorsa bile. Benim şarjımı yedim. Salaklık yapıp da sildim. Sonra geldim bir baktım. Paralı olmuş arkadaşlar. Paralı olmuş. Şarjımın da yiyordu. Sonra yeni bir tane bunu buldum videolarda. Çok izledim ben bunu. Ve arkadaşlar neden video atmıyorsunuz? Atmıyorsun derseniz like atmıyorsunuz abi. Like atmıyorsunuz. Atsanız ben bu kanalı dolduracağım. Yani AVM yapacağım ya.
Kapat kapat.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Video çık.